Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni gelen Mage'in buff'ları hakkında konuşacağız ve genel olarak size birkaç combo, birkaç taktikten bahsedeceğim Mage'in. Şimdi Mage'e gelen e, etki şu. Normalde buradaki yanma etkisi sizde biriken, yani rakip takımda biriken bir etkiydi. Şu an bu etki sizde birikiyor ve e, sürekli şuradan gördüğünüz gibi yüzde beş daha hasar, daha fazla hasar verir. Ve yüzde bir yüzde bir de stack başına hasar bonusu kazanıyorsunuz. Finalde yüzde on beşlik bir hasar bonusu kazanıyorsunuz. Bu etki supportlar tarafından silinebilir. E, bunu unutmayın. Onun dışında burada görmüş olduğunuz gibi ablasyon diye bir yeni bir özellik geldi. Bu ablasyon sizin ateş küresi oluşturma hızınızı düşürüyor arkadaşlar. Normalde ateş küresini oluşturma hızınız üç saniye. Ama bu ablasyonu dört stack yaptığınız zaman bu iki stack'e düşüyor. Mesela şu an bu üç stack. Peki bu stack'i nasıl kazanıyorsunuz? Buradaki ateş küresi ve patlama, bu iki skill'lerinizi kullandığınız zaman buradaki stack'i kazanıyorsunuz. En fazla dört stack oluyor. Bu da support tarafından silinebilen bir etki. Buradan iki saniyeye düşüyor ve meteoru, yani ateş küresini daha hızlı oluşturmanızı sağlıyor. Şu an hani güncelleme olarak gelen e, en büyük iki kriter buydu. Onun dışında ben size hemen bir talentten bahsedeyim. E, yetenek ağacımız bu şekilde. Eğer toplu fightlarda, belki B G'lerde oynamak isterseniz buradaki buzdan heykeli tufanla değiştirebilirsiniz. Onun dışında bu yeri bu şekilde veriyorum ben. Burasını bu şekilde. Bu sayfayı da bu şekilde veriyorum. Statlara gelecek olursak da olabildiğince tabii page'den page'e değişebilen bir e, özellik bu. Şimdi yeni page geldiği için statlarımız limitli. Şu an statlar bu şekilde. Healer vesaire olduğu zaman hayatta kalmanızı biraz daha fazla canlılıktan çekebilirsiniz. Onun dışında element hasarı potları kullanıyorsunuz. Ee, başka da bir şey yok. Şimdi class'a gelecek olursak class'ımızda üç tane def skill'i, bir tane de görünmezlik var. Mistik duvarı bastığınız zaman altı saniyelik bir def alırsınız. Astral Siper'e basınca beş saniyelik bir def alırsınız. Bu etki silinebilen bir etki bu defans. Buzlu Hisar'a basarsınız. Bunu C C'de kullanabilirsiniz. altı saniyelik bir e, buza dönüşüyorsunuz. Bu esnada bastığınız potlar gelen heal'ı iki katına çıkarırsınız. O yüzden low H P'de buna basın. Bir tane H P pot iksiri kullandığınız zaman H P'nizi fullersiniz. Ama dikkat edin, bunu kullandığınız zaman üzerinizde ağır yara varsa yüzde ellisini keser. Onun dışında long C C'miz var. iki saniye. Yani bu bir puana verip e, oluşturma hızı, hani hazırlama zamanı en düşük olan long C C Mage'e ait. iki saniyede oluşturma şeyi var. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında bir iki skillimiz düz vuruşumuz. Biz sürekli atak, yani savaşta kaldığımız zaman burada derin yanan alev diye bir şey birikir. Bu on stack olduğu zaman size dokuz saniyelik ateş gücü buff'ı verir. Kombolarınızı buradaki bu buff geldiği zaman kullanacaksınız.
ikideki skilliniz alan vurur ve attığı zaman hedefe korkaklık etkisi bırakır on saniyede bu. Bu korkaklık etkisi de, e, hedefe gelen kitle kontrolü atıyorum bak şu. Gelen kitle kontrolü yüzde yirmi beş arttırır ve bu ikiyi kullandığınız zaman ateş elementi kazanırsınız. üçteki skillimiz patlama. Bu da hedefe ağır yara bırakır arkadaşlar. E, on saniyede bir ağır yara bırakabiliyorsunuz. altı saniyeliğine şimdi tekrar geldiği zaman atacağım. Attığım zaman hedefin gelen heal'ını altı saniyeliğine yüzde elli düşürüyor. dörtteki skillimiz dot skill'i. E, hedefe süreli hasar verir. beşteki skillimiz ateş küresi, main burst skilliniz. altı, altıdaki skilliniz hedefe hem defans kırma hem de ağır yara atıyor arkadaşlar. Kalkan skillinizi bastığınız zaman hedefteki çevrenizdeki herkesi, e, buradaki zorlu sınavı yayarsınız. A O E yakma atar. E, onun dışında F birdeki alev botu skilliniz bastığınız zaman on üç saniye boyunca slow etkilerini üzerinizden kaldırır. Hareket hızı verir ve ateş hasarınızı basıyorum. Bak hareket hızı kazandım. yüzde otuz ateş hasarı kazanırsınız. Yani bir hedefi tekleyeceğiniz veya bir burst'lere gireceğiniz zaman buradaki alev botu ve aynı şekilde buradaki diğer o ilk bahsettiğim derin yan alevin on stack'indeki hasar bonusunu üst üste getirmeniz gerekiyor. F ikiye bastığım zaman buradaki element kuzgunluğu skill'lerin kullandığı oluşum hızını etkiler. Yani bu demek oluyor ki ben meteoru burada iki saniyede kes diyorsam bunu bastığım zaman bir nokta altı, bir nokta beş saniyede atacağım. Onun dışında volkan skillimiz hedefe atıyoruz. altı saniye hedefte kalıyor. Bunu istediğimiz zaman patlatabiliyoruz. Patlattığımız zaman alan vurur ve alan bir şekilde hassasiyet sağlar. Ee, E'deki skillimiz sustur skill'i dört saniye hedefi susturuyor. R'deki koyduğum süpernova, bunu bastığınız zaman hedef çevredeki hedefler yüzde otuz beş hasarı düşer. Aynı şekilde alan bir damage sağlar ve alanın içinde kaldığı zaman dört hit olacak şekilde damage yer. Bu M B dörde koyduğum dash skill'i, dash'e bastığınız zaman iki buçuk saniyeliğine bir, e, U N C C buff'ı kazanıyorsunuz. Görünmezliğe bastığınız zaman dash skill'iniz tekrar yenilenir. Bir daha kullandığınız zaman bu dash skill'i tekrar atarsınız ve iki buçuk saniyelik bir irade kazanırsınız. Yani onun dışında buzdan heykel ejder skill'iniz de, e, kendinizi attığınız zaman veya takım arkadaşı veya rakibe, ben kendim attığım zaman altı saniyelik bir hiçbir şey, ne atak yapabiliyorum ne heal geliyor, hiçbir şey gelmiyor. Bu şekilde kendini kilitliyorsun. Bunu rakibe ve takım arkadaşına veya kendine kullanabiliyorsun. Onun dışında komboya gelecek olursak şimdi bir tane basic combo göstereceğim size. Çok değişken komboları, çok değişken stratejileri var. Bunu oturup biraz kendiniz kombin etmeniz gerekiyor. Şimdi Q buff'ını attığım zaman buradaki hasar bonusunu gördüm. altıya basıp hassasiyet attım. Buradaki volkanım hassasiyetle patladı. Hem buradan hassasiyet aldım hem de Q'daki patlamadan hassasiyet aldım. Rakip takıma yaklaşık sekiz on saniyelik bir hassasiyet bıraktım. Bundaki ana amacımız volkanın patlamasını altıdaki attığımız skill'in hassasiyetiyle birlikte patlatmamız.
Onun dışında şöyle bir combo yapıyorsunuz. Ee, beşi atmadan önce olabildiğince adamın üstünde hassasiyet olmasına özen gösterin. Ve buradaki on stack buff'ınız e, üzerinizde olsun. on stack olduktan sonraki o gelen buff üzerinizde olsun. Yani rakip takıma bu buff geldi. altıya bastım, hassasiyeti koydum. beşte ateş küresiyle birlikte kafasına ateş küresini indirip rakibi tekleyebilirsiniz. Bu buff'ı unutmayın. Aynı zamanda da hani çok fazla bir alan veya A O E veya çok sert bir combo atacağınız zaman aynı kombonun üstüne buradaki alev botunu basıyorsunuz sadece. Yani onun dışında e, dediğim gibi meteoru olabildiğince doğru definin olmadığı timingde ve şuradaki bu atak buff'ı olduğu zaman basın. Hani bu atak buff'ını buradaki F birdeki alev botu ile birlikte üst üste getirmeye çalışın. Hani gerekirse trinket'ınız da denk gelebilir. Kabuk skill'iniz de e, denk gelebilir. Hani bunlara göre bu şekilde oynamanız gerekiyor. Ee, onun dışında bir tane hemen size şöyle bir basic bir tane daha combo göstereyim. Ya bunları oyunun içinde durumsal olarak değiştirmeniz lazım. Ben size spesifik şu an şunu yapın, bunu yapın diyemiyorum. Çünkü hani bu olmuyor. Maçın içinde bazen bazı farklı bir şey atmanız gerekiyor. Ben mesela Q buff'ımı attım. altıyı koydum. Meteorumu da kesliyorum. Q ile birlikte ikisini patlatıyorum. Üstüne de adama yaklaşıp Süpernova'yı koyuyorum. Mesela bu komboyu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Öncelikle Q'yu attım. Sonra altıyı koydum. Sonra ateş küresini kesledim. Ateş küresi düştüğü zaman volkanın ikisini patlattım. Ve yanına gidip Süpernova'yı çaktım. Ama bunu adamın defi yokken ve doğru zamanda yapmanız lazım. Adamın defi varsa hiçbir damage atamazsınız arkadaşlar. Ve sizin vurduğunuz ateş küresi alan vurur. Buradaki Q skill alan vurur. Aynı şekilde Supernova da alan vurur. Yani bu komboyu alan yaydırabilirsiniz. Takım arkadaşınızdan toplama veya farklı bir şeyler isteyip e, bu komboyu, bu sistemi yapabilirsiniz. Hani bu combo esnasında dediğim gibi çelik irade iksiri olabilir. İrade basabilirsiniz. Supportunuzdan anti C C isteyebilirsiniz. Veya gezgin süsünüz varsa gezgin süsü tomarı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında e, harici ekleyebileceğim bir şey yok. Ee, sistem bu. Sürekli hani zorlu sınav üstünde oluyor. Hani ateşlerinizi takip ediyorsunuz. Yani bir, iki, üç geldikçe kullanıyorsunuz. Çok fazla üç spamlamayın durduk yere. Boş boşuna ateş elementiniz bitmesin. Yani daha çok hani boştayken bir, iki, bir, iki e, adamın ağır yarasını takip ederek de araya üç sıkıştırın. Ee, dediğim gibi kombolarınız, yani volkanınız, ateş küreniz, süpernovanız veya bu parçalanmanız geldiği zaman hani aralara gireceksiniz. Hani a, a, takım arkadaşınız combo atacak diyelim, işte attığınız bir altı saniye hassasiyet attı. İşte patladı, bir altı saniyede hassasiyet yedi. Takım arkadaşınız burada adamı düşürecek gibi gibi. Birazcık kendinizi unutturarak sniper gibi oyunu oynamanız lazım. Kendinizi fight'ın içinde unutturup güzel pozisyon alıp kendinizi vurdurtmadan, gerekirse peeler yaparak, yani hedef bu olduğunu düşünün. Ben buradan vuruyorum, vuruyorum, sallıyorum. Hemen çıktım buradan. Ateş küremi buff'ını attım. Hop çıkıyorum bir daha tekrar target'tan çıkıyorum. Bir daha geldim mesela vuruyorum tarzında.
E, kite'layarak oynamanız gerekiyor. Sürekli kafanızı gösterirseniz e, rakip takım sizi yorabilir. Çok counterlanabilecek class. Class çok güçlü, çok fazla hasar var. Oyundaki en yüksek hasara sahip class ama bir o kadar da counterlanabilecek bir class. Doğru oynadığınız zaman Mage'e karşı Mage'i useless bırakabiliyorsunuz. Onun dışında hani eklemek istediğiniz herhangi bir şey veya sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısımlarına belirtirsiniz arkadaşlar. E, koleksiyoncu sürümü bu hafta kristali açılacak. Açıldıktan sonra e, önce Bard Support, sonra Bard işgal, Bard P V P. E, Bard'ın P V P'sini atmayabilirim. E, on altı birde güncelleme alacak. Ondan sonra N G videoları, oradan işte diğer e, Cleric olur, Sami olur. Bu tarz böyle class class hepsini tekrar oluşturacağız. Video hoşunuza gittiyse ve devamını istiyorsanız umarım beğenmişsiniz de ayrıca. E, yorum atıp like atıp destek olabilirsiniz. Ben de bu sürece devam ederim sizlerle birlikte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.